Nasıl?
Yani ne diyorum? 8'inden mi doldurdunuz bunları?
İşte yetiştirmemişler. Sen bir Burhan Bey'i arasın da ne diyor yoksa hani gelip de verememeleri ilginç olmuş.
Açıp bakayım mı yoksa? Evet. Ya buraya takviye versin, eleman değişti.
Ne diyor?
Çay falan.
Çay yaptık. İçeri ben çay koydum.
Doldurduk.
Tamam,
Yani formlarımız Hüda Bey'de.
Formlar burada. Size ülkemizde kan stoklarının azalmasıyla hastanemiz olarak biz de Kızılay Kan Merkezi'ne hastane personeli olarak kan bağışında bulunmaktayız. Bu şekilde hastalarımızın ameliyatlarının ve vakalarının ertelenmemesi için tüm personelimiz duyarlılık göstermiştir. Bu duyarlılıktan dolayı tüm personelimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca bizlere yardımcı olan Kızılay Kan Merkezi Tokat Şubemize de teşekkür ediyoruz. Kan verme saatimiz akşam 11'e kadar hastanemizde devam edecektir. Ve akşamleyin de oruçtan sonra diğer arkadaşlarımız inşallah gelip 11'e kadar yeterli bir şekilde belli bir miktarda kan seviyesine ulaşmak için uğraşacağız. Bu şekilde inşallah stoklarımız da belli bir seviyeye gelecek ve efektif ameliyatlarımız inşallah devam edecektir. Bunun için de bizler elimizden ne geliyorsa her türlü imkanı sunmaya hazırız.
Hastanemizdeki kan stoğu azaldığı için böyle bir bağışta bulunuyoruz.
Peki personel içinde insanların ilgisi çok oldu mu?
Evet, personelin çoğu şu an kan bağışında bulunmuş.
Hastanemizde kan stoğu azaldığı için yönetimimiz böyle bir karar aldı. Yönetimimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hastalarımıza şifa bulsun diye.
Peki personel içinde buraya talep çok oldu mu bağışlamak?
Evet. Şu an arkadaşlarımız istiyor ama Ramazan dolayısıyla akşam gelmeyi düşünüyorlar. İftardan sonra. Allah izin verirse.
Vallahi ben de çalıştım. Yani 60 kişiyi alma ihtimali en kötü kan 30 dakika.